Merhaba arkadaşlar, ben Güneş Tan. Umarım keyifleriniz çok iyidir. Bugün sizlere mükemmel bir konuyla geldim. Hepinizin hoşnut olacağı ve harika bir içerik. İngilizce konuşarak kız tavlamak için mükemmel yedi tane cümle. Tabii beni izleyen kız kardeşlerim ve bekar kızlar bu cümleleri erkekler için de kullanabilirsiniz. Hiç merak etmeyin. <laughs> Çünkü cümlelerin içinde him, her veya she, he veya onun gibi e, cinsiyet belirten kelimeler yok. Hadi o zaman geçelim birinci cümlemize hemen. <laughs> Hepiniz çok mutlu olacaksınız. Hadi o zaman hemen gösterelim. Hadi o zaman geçelim mükemmel birinci cümlemize. Şaşıracaksınız bu cümleye. Somebody better call God. Somebody better call God. I found his missing angel. Birileri Tanrı'yı arasa iyi olur. Çünkü onun kayıp meleğini buldum. Sen var ya. Yılan, yılan. Biri bana bir cümleyi söylese ben bile böyle eririm yani. O biçim. Bunu kaydedin, yazın bir yere. Mükemmel bir cümle. Hadi o zaman geçelim ikinci cümleye. İkinci cümlemizde Are you a time traveler? Because I can see you in my future. Oo. Diyor ki sen bir zaman yolcusu musun? Because I can see you in my future. Seni geleceğimde görebiliyorum. Bunu söylediğin an zaten bir erimeye başladı yani o biçim. Hadi o zaman geçelim üçüncü cümlemize. Evet, üçüncü cümlemizde tam bir numara araklama taktiği olabilir. Mükemmel bir cümle. Bunu söylediğiniz zaman yani tahmin ediyorum numarasını vermeyecek yabancı kız yoktur büyük ihtimal. Neyse hadi o zaman geçelim bu üçüncü cümlemize. Nedir biliyor musun üçüncü cümlemiz? Something is wrong with my phone. Oh shit. Something, something is wrong with my phone because it don't have your number in it.
Diyor ki yani telefonda bir şeyler çalışmıyor. Bir şeyler yanlış. Because oh shit, veriyorsun telefonu. It don't have your number in it.
Çünkü senin numaran yok. <laughs> Senin numaran yok, bir şeyler yanlış gidiyor. Çat, uzat hemen telefonu. Kaptır gelsin numarayı. Hadi o zaman geçelim dördüncü cümlemize. Evet, bu dördüncü cümle tam bir yılan cümle. Yani bu tam yılanların aklına böyle gelebilecek bir cümle yani. Şeytanca bir cümle. Hadi o zaman söyleyelim hemen dördüncü cümlemizi. Well, I am here. What are your other two wishes? Oh shit. Well, I am here. What are your other two wishes? Diyor ki okey tamam iyi ben buradayım.
E, nerede diyor iki tane dileğin? Yani üç dilek dilemişsin ya. Ya bir tanesi burada. <laughs> Hani diğer iki dileğin nedir? Bu cümle çok özel bir cümle. Well, I am here. What are your other two wishes? Bu cümleyi de not edin. Kullanın abi cümleleri. Kullanın. Hadi o zaman geçelim cümleye. Evet, bu beşinci cümlemizde yine tam böyle numara, cep telefon numarası, yani numarasını araklama bir yöntemli bir cümle. Hangi cümle? I think I lost my phone number. Can I get, can I get yours? Ben diyor numaramı kaybettim. Seninkini alabilir miyim? <laughs> Uzat hemen telefonu. Çat uzat. Telefonu uzat. Tabii şu anda telefonla çektiğim için bir şey uzatamıyorum. Sen telefonunu uzat. De ki I think I lost my phone number. Can I get yours? Bak buraya yazdım. Hadi o zaman geçelim altıncı cümlemize. Bakın cümlemiz şu. I am not a genie, but I can make all your dreams come true. Ben bir cin de-, ben bir cin değilim ama senin tüm hayallerini gerçekleştirebilirim diyor. Hani Aladdin sihirli lambasından çıkan cin anlamında. I am not, I am not a genie, but I can make all your dreams come true. Bu cümleyi de böyle yanına gidip dışarıdayken, hadi o zaman geçelim son cümlemize, yedinci cümlemize. Hadi o zaman. Evet, son cümlemizde insanı böyle titreten, böyle uuu, oh my god dedirten bir cümle. We are not socks, but we can make a great pair.
Biz, biz çift bir çorap değiliz, biz bir çorap değiliz ama güzel bir eşli olabiliriz. Oo.
Okay, we are not socks, but we can make, we can make a great pair. Okay fam? Umarım bugünkü videoyu beğenmişsinizdir dostlar. Yeni video çok yakında gelecek. Videoya, videoyu ilk defa izliyorsanız videoma, kanalıma yani bir beğeni, bir de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.